Oğlak burcu ve Yengeç burcu arasındaki ilişki genel olarak güven ve sadakat üzerine kuruludur. Oğlak, kararlı ve hırslı bir yapıya sahipken, Yengeç ise duygusal ve koruyucu bir karakter taşır. D. Bu farklılıklar, çiftin birbirini dengelemesine olanak tanır bu. Oğlak, Yengeç'in duygusal ihtiyaçlarını anlama kapasitesine sahiptir. Yengeç ise Oğlak için sıcak ve sevgi dolu bir yuva oluşturarak onun sert dış görünümünün arkasındaki yumuşak kalbi ortaya çıkarmasına yardımcı olur. Bu anlamda birbirlerine duydukları derin güven ilişkilerinin temel taşını oluşturur bona. Bununla birlikte Oğlak'ın zaman zaman soğuk ve mesafeli tutumu Yengeç'i üzebilir. Yengeç duygusal ifadeyi önemser ve Oğlak'tan daha fazla sevgi gösterisi bekleyebilir. İki burç arasındaki bu dengeyi sağlamak iletişim ve anlayış gerektirir. Sonuç olarak Oğlak ve Yengeç arasındaki ilişki, özen ve sabırla beslendiği sürece oldukça uyumlu ve güçlü olabilir. Her iki burç da ilişkiye olan bağlılıkları ve birlikte kurdukları güvenli alanları sayesinde uzun vadede mutlu bir birliktelik yaşayabilir.